Merhaba P U B G Mobile severler. Evet, Mustang bekleyenler burada mı? Mustang ne zaman geliyor? Nerede nerede diyenler, gelecek mi diyenler hemen gelsin arkadaşlar. Bu arada beni ilk defa izleyenler abone olmayı, paylaşmayı, arkadaşlar önermeyi unutmayın. Türkiye'de P U B G Mobile yeniliklerini ya ilk ben atarım ya da ilk atanlardan biriyimdir. Evet, Mustang'imiz bu şekilde, ilk arabamız. üç tane güzel aracımız geliyor arkadaşlar. Detayları güzelce incelenmiş. Diğer aracımızsa bu şekilde arkadaşlar. Yani dediğim gibi bayağı detaya girmiş. Ben inceleme yayını da yapıyorum. Ee, onlarda gördüğüm çok düz renkler var. Bunlar bayağı güzel olmuş. Özellikle bu şaheser harbiden e, hastası kaldım. İnşallah siz değerli e, araba severlere çok ucuz bir şekilde çıkar. Sizi yormaz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bunlar bayağı ucuyor. Maalesef böyle bir set geliyor. Çok gereksiz şu setleri koyacağına ne bileyim e, arabada ilerleme var, jeton var, bir şey var. Maalesef var bunlar. Evet, paraşütümüz bu şekilde gelecek arkadaşlar. Sizce nasıl olmuş üç araba? Ya seti zaten sormuyorum. Bunlara artık yapacak bir şey yok. Bir de Uzi'miz var. Çanta süsümüz var maalesef. Çok gereksiz olsa da her şeyde var çanta süsü. Keşke şunlara özeneceğine başka şeyler getirse veya U C fiyatlarını düşürse P U B G Mobile. Evet, lobimiz bu şekilde olacak. Gayet de güzel iki tane dediğim gibi aracımız var. Üçüncü arabamız da şaheser. E, ama bu arabalar bayağı güzel ve detaylı olmuş. Siz beğendiniz mi arkadaşlar? Ha, sizce hangisi daha güzel olmuş? Mavi olan mı, diğeri mi? Yani çok koyu yeşil herhalde o da, tam rengi çok değil, karartı olduğu için e, pek kestiremedim ne olduğunu. Sizce nasıl olmuş arabalar? Bu arada dediğim gibi beni ilk defa izliyorsan abone olmayı, paylaşmayı, arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Bir de bunların yanında bu iki motor geliyor. Alacak olanlara hayırlı uğurlu olsun diyelim ve Honor setlerimize yavaş yavaş geleceğim arkadaşlar. Siz Honor setleri sizde var mı? Hangilerini çıkarttınız bugüne kadar? Hadi beraber yeni gelecek Honor setlerini bir inceleyelim arkadaşlar. Evet, bu iki setimiz geliyor. Ve mükemmel bir yükseltilebilirimiz var. Gördüğünüz gibi elinde duruyor M yirmi dört. Bombamız bu şekilde olacak. Bombanın e, detayları çok iyi olmuş cidden. Ha, yani benim bayağı hoşuma gitti arkadaşlar. Bilmiyorum sizin de hoşunuza gitti mi? Yani bunu e, M yirmi dört'ü olanlar tabii ki alır mı bilmiyorum ama bakar mısın şunun güzelliğine? Harbiden şu bir, birinci seviyesi bu şekilde olacak. Yani burada bile bence gayet hoş arkadaşlar. Bilmiyorum ya, benim e, ben miyim e, keskin nişancı hastası, bu da son şekli, son hali arkadaşlar. Yani benim aşırı hoşuma gitti. Özellikle şu son hali bayağı da güzel, cafcaflı arkadaşlar. İnşallah alacak olanların, e, alacak olanlara ucuza çıkar diyelim. Bu iki setimiz zaten iki nihai setimizden birini seçeceksiniz. İnşallah erkeklere erkek, bayanlara bayan çıkar diyelim. Maalesef bayan, bazen tam tersi oluyor. Yani insanlar erkeğe atıyor, bayan çıkıyor. Bayana atıyor, erkek çıkıyor. Çerçevemiz bu şekilde olacak. Çerçevenin etrafındaki böyle alev yükselişleri falan bayağı da hoş işlemesi olmuş. Beğendiniz mi arkadaşlar? Honor setleri yükseltilebilir M yirmi dört nasıl olmuş?
Yani beklediğiniz gibi mi, öyle söyleyeyim. Evet, şu anlık görüntülerimiz bu kadar arkadaşlar. Abone olmayı, paylaşmayı, arkadaşlarınızı etiketlemeyi unutmayın. Dediğim gibi P U B G Mobile yeniliklerimiz kanalımıza devam ediyor. Siz değerli dostlarımız abone olarak destek olursa çok çok sevinirim. Kendinize dikkat edin. Hadi eyvallah.